Beşiktaş benim için budur yani. Ay yıldızdır ya. Ay yıldız başka usta.
Yani Beşiktaş taraftarının sabrını sınamasınlar. Ben buradan onu söylüyorum.
Sizde var mı?
Abi bugün 12'ye 11 oynadık ama yine de şerefimizle oynayıp hakkımızda kazandık yani her zamanki gibi.
Maçı yönetmeye değil, geçiştirmeye tamamen yönetiyorlar.
Beşiktaş çok büyük bir kulüp olduğu için çok zor şartlarda bazen hakeme rağmen kazanmasını biliyor.
Ama hakeme şunu söylemek istiyorum ki hiç adaletli bir maç değildi. Güzel yönetmedi.
Yani şu takımı rahat 5 tane atmamız lazımdı. Geçen haftaki Trabzon maçında 10 kişi yenemedik. Yani fırsattı bize. Yani böyle şampiyonluğu biraz zor gibi görüyorum. Yani biraz daha Beşiktaş kendine gelmeli. Daha atak futbol oynamalı. Daha kanatlardan çalışmalı. Bir kanat, sol bek kanat almamız gerekli. Yani yoksa şampiyonluk biraz zor olur ama ümit veriyor. Yani devre arasında iyi transferlerle şampiyon olacağımıza inanıyorum.
Hafta içi Ajax deplasmanı var.
Evet.
Ne olur?
Yeneceğiz diyorum. Frankfurt'ta burada oynayacağız. Kayseri maçı var. Ondan sonra şey maçı var. Gaziantep kulübü maçı var. Bunları atlatırsak şampiyonluğa adım adım ilerleyeceğimize inanıyorum. Avrupa'da da başarılı olacağız inşallah. Ama yani biraz takviye lazım. Şu takıma sol bek, Masuaku'nun yedeği yok. Yan tarafa birkaç sağ bek, Paulista'nın yerine yedeklemek lazım. Yani yedek kulübemiz zayıf. Yani burada şampiyonluk yolunda bizi Avrupa maçları var. Büyük maçlar var. Sakatlık olursa, bir Rafa Silva sakatlanırsa yani şampiyonlukta yara alırız yani.
Var mı yakışıklı bir mesajın senin kameraya doğru?
Buradan TFF'ye sesleniyorum. Hakemleri Beşiktaş düşmanı yapmışsınız. Ya Galatasaray lehine veriyorlar. Onlar şampiyon olması için. Ama biz bunların üstesinden gelip şampiyon olacağız.
Beşiktaş bugün zorlanmasına rağmen kazanmasını bildi.
Evet, son dakikada bir gol attık. İyi oldu ama hakem de maçı gereksiz uzattı. Ondan dolayı biraz streslendik ama iyi gitti ve aldık sonuçta.
Oyunu nasıl bulduk?
Yani biraz duruklardı, durgunlardı. Daha iyi olabilirdi. Yani Ajax'la oynayacağız. Böyle olmaz. Bu şekilde bir oyunla alamayız maçları. Daha iyi olmalı. Bununla alakalı biraz sönük gördüm. Çok da zevkli olmadı hani. Evet, hakem de böyle çok yanlı mı desek ayıp mı olur yani bilemedim ama son dakikalara kadar bitirmedi de maçı. Bu da stres yarattı ama çok da bu Beşiktaş'ı beğenmedik bugünkü. Durum bu.
Var mı sizden bir mesaj?
Benim için Semih Kılıçsoy'un yaptırdığı penaltı son dakika 90+4'te. Semih Kılıçsoy son dakika yaptırmasaydı, yani ayağına vurdu onun. Eğer öyle bir şey olmasaydı Biz berabere kalacaktık ve bir puan alacaktık.
Beşiktaş zorlanmasına rağmen kazanmasını bildi.
Evet, iyi oldu ama biraz da hakemin çok oyun durdu abi. Oyun çok durduğu için de pek fazla oynayamadık. Oyun çok soğuttu hakem. Ama gene biz gördüğün gibi Babazanoğlu biz Beşiktaş'ın her maçına geliyoruz. İnşallah bu sene de şampiyon olacağız. Her zaman her yerde en büyük Beşiktaşlıyız abi.
Bugün oyunu nasıl bulduk?
Bugün oyunu çok iyi bulmadım abi. Hani Immobile yoktu, Rafa Silva yoktu. O yüzden gene de 2-1 almamız çok iyi oldu. Ama buradan taraftarlarımıza çok teşekkür ediyorum. İnşallah bu sene de şampiyon biz olacağız abi Allah'ın izniyle.
Hafta içi Ajax deplasmanı var.
Biz her zaman buradayız abi. Ajax bizi bayağı bir zorlayacak ama inşallah onları da almak umuduyla diyorum. Başka bir şey demiyorum abi.
Var mı senin bir mesajı?
Hakem maçı bitirmediği için yeniliyorduk. Ciro Immobile'nin sayesinde yendik.
Tamam, yap bir kartal kamera, yap bir kartal.
Seçmeç gitti ama Ajax'ı da yener bu takım. Yeter ki Türk hakemler gibi hakemler olmasın.
Bugün zorlanmasına rağmen kazanmasını bildi.
Abi ben gerçekçi olacağım. Beşiktaş'ın sıkıntıları büyük. Yani transfer sezonunda kanat oyuncusunun almamasının sıkıntısını hala yaşıyor. Geçen hafta Trabzon maçında oyun kilitlendi. Herkes birbirine pas, geri pas. Bugün aynısını yaşadık. Penaltısı olmasa bugün yine bir puan kaybı. Zirveden yine uzaklaşacaktık. Bugün gerçekçi konuşmak lazım abi. Beşiktaş yönetiminin her zaman arkasındayım, her zaman destekliyorum ama bir kanat oyuncusunun olmaması bugün Beşiktaş'ın en büyük sorunuydu, en büyük sıkıntısıydı. Yani Beşiktaş inşallah iyi günler bekler. Hepimiz Beşiktaşlıyız ama sıkıntıları da söylemek lazım abi. Kanat eksiği var, bu çok açık. İnşallah daha iyi günler olur Beşiktaş için.
Hafta içi Ajax deplasmanı var, ne olur?
Ajax deplasmanı çok zor ama ben teknik direktörümüze güveniyorum abi. Hollanda'dan geldi, biliyor orayı. İnşallah en kötü oradan bir puan çıkaracağız. Avrupa'ya iyi başlayacağız.
Çok teşekkür ederim, çok sağ olun. Beşiktaş bugün zorlanmasına rağmen kazanmasını bildi.
Ya Beşiktaş'ımız bugün yine her zamanki gibi hakkıyla oynadı. Biz her zaman hakkımızla oynuyoruz. Biz bunu savunuyoruz. Fakat bunu artık kötü kullanmaya başladılar. Yani Beşiktaş taraftarının sabrını sınamasınlar. Ben buradan onu söylüyorum. Yani 3 tane penaltı var. Birini verdi. Birini de taraftar verdirtti. Zaten yoksa penaltı falan vermeyecekti. Hakem kesinlikle maçı katletti. Şunu da söyleyeyim abi. Bazı renkliler bayram etmişti. 1-1 Eyüpspor golü atınca hem Eyüpspor, bak renkliler diyorum zaten, hem de bazı renkliler kim gelirse aklına bayram ettiler. Beşiktaş'ımız yine en büyüklüğünü gösterdi. En büyük Beşiktaş her zaman için.
Sizde var mı?
Abi bugün 12'ye 11 oynadık ama yine de şerefimizle oynayıp hakkımızla kazandık yani her zamanki gibi.
Abi bence zorlanmaktan öte sıkıntı şu. Hakemlerin artık bizi doğramaya çalıştığını düşünüyorum. Fark ettiyseniz birçok pozisyon var. Ha, teknik olarak şöyle bir objektif örnek vereceğim. Orada Immobile'ydi sanırım. Bir omuz atılıyor, düşüyor ceza sahasında. Vermiyor. Yanlış olduğunu biliyor. Aynısını Immobile yapıyor. Burada aslında Immobile'ye sarı çıkartması gerekiyor. Yanlış görmediysem onu da çıkartmadı. Maçı yönetmeye değil, geçiştirmeye tamamen yönetiyorlar. Tamamen maçla alakasız yönetim biçimi var.
Her zaman için yani Beşiktaş, biz Beşiktaşlıyız. Bu oyunları bozmak için varız. Yine bozacağız. Allah'ın izniyle bu sene şampiyonuz.
Abi hakem soyadının hakkını veriyor. Zorbay Küçük, küçüklüğünün hakkını veriyor yani.
Çok teşekkür ederim. Beşiktaş bugün zorlanmasına rağmen kazanmasını bildi.
Abi önemli olan o. Bazen olacak, zorlanacağız. Önemli olan 3 puan.
Oyun nasıl bulduk?
Ya bugün biraz zayıftık ya. Normalde Eyüpspor'u evimizde rahat yenmemiz lazım gene. Olur böyle şeyler. Önemli olan puan kaybetmemek. İnşallah bu yolun sonu şampiyonluk diyelim.
Hafta içi Ajax deplasmanı var, ne olur?
Zor. İnşallah yeneriz. Ya gönlümüz her zaman Beşiktaş'tan yana. Her zaman Beşiktaş'ın yeneceğini söyleriz. Hayırlısı olsun. İnşallah kazanırız.
Beşiktaş bugün zorlanmasına rağmen kazanmasını bildi.
Aynen.
Görüşler nelerdir?
Vallahi ustam en güzel geçen sene çok eleştirdiğimiz Svensson bugün gerçekten de maçta çok güzel oynadı. Gerekeni yaptı. Defansta müdahale edenine. Rashica'nın gol atmasına sevindik açıkçası. Eski günlerine inşallah geri döner. Beşiktaş'ımız her zaman böyle olsun. Biz de mutluyuz. Evlatlarımla buraya geldim. Güzel bir gün geçirdik. Teşekkür ederiz yani Beşiktaş'ımıza. Beşiktaş'ı seviyoruz ya. Beşiktaş için değil, Ay Yıldız için seviyoruz. Bayrağında Ay Yıldız var diye ben Beşiktaş'ı tutuyorum. Beşiktaş benim için budur yani. Ay Yıldız'dır ya. Ay Yıldız başka usta. Ay Yıldız bizim hayatımız, yaşama sebebimiz ya. Teşekkür ederim usta.
Biz teşekkür ederiz. Var mı bir kartal? Yap bir kartal bakalım. Abi Beşiktaş zorlanmasına rağmen bugün kazanmasını bildi. Görüşler neler?
Evet. Yani bilmiyorum, hani biz işin doğrusu rahat kazanacağımızı düşünüyorduk. Bir de farklı ama galiba işte Arda Turan da sonuçta iyi bir teknik direktör. Yani iyi önlem almış. Yine de kazanmamız çok iyi. Çok sevindik, mutlu olduk. Hak ettiğimiz bir galibiyet.
Oyun nasıl bildik bugün?
Yani iyi, güzel, güzel zorlamamıza rağmen iyi. Yani sonuçta geçen hafta 2 puan kaybetmiştik. Eğer bu hafta da olsaydı çok üzülürdük. O yüzden 3 puanı almamız o açıdan da çok iyi oldu. Çok sevindik.
Hafta içi Ajax deplasmanı var, ne olur?
Vallahi Ajax'la işte bizim hoca da Hollandalı. En azından bir beraberlik bekliyoruz. <laughs> İnşallah.
Var mı sizden?
Kazandığımız için mutluyum ben. Umarım Ajax'ı da yeneceğiz Berghuis'un yokluğunda.
Ha.
Mutluyum böyle oynadığımız için.
Atmosferi nasıl buldun bugün?
Atmosfer iyiydi.
Penaltıyı belki de biz aldık. <laughs> Taraftarın baskısıyla.
Penaltıyı evet. Çok baskı oldu penaltıda. O sayede olduğunu düşünüyorum.
Hak ettiğimiz penaltı.
Senden de alalım bir görüş.
Forması uğurlu geldi. Yeni forma.
Oyuncularımız iyiydi ama şey sıkıntıydı. Hakemler biraz sıkıntıydı. Eyüp'ün penaltısı yani adama dokunmuyordu bile Mert. Direkt kendini yere attı. Yani bunu Beşiktaşlı da böyle der, Galatasaraylı da böyle der, Fenerli de böyle der.
Boş ver. Hakeme rağmen yeniyoruz. Boş ver. Hakemler iyi.
Beşiktaş'ın penaltısını da birazcık baskıyla kazandık. Normalde biz böyle yuhlamasak, ıslıklamasak vermeyecekti.
Abi çok teşekkür ederim. Çok
Sağ olun.
Beşiktaş çok büyük bir kulüp olduğu için çok zor şartlarda bazen hakeme rağmen kazanmasını biliyor. Daha iyi ve her hafta yükselen grafiğiyle daha güzel bir futbol oynamayı düşünüyor. Burada Semih'ten biraz daha yüksek geçen seneki performans bekliyoruz. Ama Semih de bu son 2-3 haftadan beri yedek kalıyor. Belki Mario'yu deneniyordur. Ama şu an için Semih'ten de memnunuz. Ama Immobile'nin daha güçlü ve pozisyona girmesi için sağ ve sol kanatlardan her zaman destek olması lazım.
Benim var mesajım. Neydi? Savunmamız birazcık kötüydü. Hakem 2'de 1 penaltı vermiyor. 4 kere düşüyoruz. Penaltı vermiyor. En sonunda taraftarın coşkusuyla penaltı verdi. Perşembe günü Ajax maçında da Beşiktaş 3-2 yener. Benim söyleyeceğim bu kadar.
Çok teşekkür ederim. Beşiktaş zorlanmasına rağmen bugün kazandı. Söz sizde.
Abi bir hiçbir şey söyleyeceğim. Öyle hakem olmaz. Adam hocam kaç tane kartlık pozisyonu vermedi. Kaç tane yani oyunun atılması gereken adamın oyuncuları var. Söyleyeceğim. O attığımız gol hakem sinir olmuştur büyük ihtimal. Kazanmamızı istemedi ama biz zorla da olsa kazandık.
Ajax maçı ne olur?
Ajax maçı bizim Immobile ile Rafa gibi tecrübeli oyuncular var bizde de dediği gibi. Hani 3-1 ya da 2-1 kazanacağımızı düşünüyorum.
Sizden de görüş alalım.
Ya biz maçta zorlandık. Herkes zorlanabilir sonuçta maçta. Ama kazanmasını bildik yani Immobile'nin tecrübesi, Rafa'nın tecrübesiyle. Ajax maçı hakkında da oyuncularımız farklı motive olacaktı. Çünkü bu taraftarlarımız alınmayacak herhalde deplasmana. Onun için ekstra motive olup o maçı kazanmayı planlıyor.
Çok güzel şutları vardı. Mert kurtardı. Sonra biz atak yaptık ama hakemin bazı hataları vardı. O köşede mesela Semih'e penaltı yoktu. Tamam okey de yine temas edildi ayağa. Ayakta bir temas var. Vermesi lazım hakem. O kadar şişe hakem polisi aldı. Ama hakeme şunu söylemek istiyorum ki hiç adaletli bir maç değildi. Güzel yönetmedi.
Var mı senin de bir mesajı?
Abi yani hakeme penaltıları kaçırdı, vermedi. Bir bağırdık yani, kulaklarım böyle zindan oldu.
Hadi yapın bir kartal bakalım. Kameraya doğru bir kartal.
Beşiktaş'ı her zaman başarılı olurum. Beşiktaş çok iyi. Hakemler bizi kat etti. Penaltı, iki penaltımızı vermedi. Rafa Silva çok beğeniyorum. Rafa Silva, Ciro'yu çok beğeniyorum. Bu hakemler hep Galatasaray, Fenerbahçe çalışıyor. Beşiktaş'ı her zaman seviyorum. Kartal şampiyon. Ya kendimiz var mı kale?
Teşekkür ederim.